Merhaba, Tecrübe Konuşuyor serimin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu kanala abone olmak zorunda değilsiniz. Bu gönderiyi beğenmek zorunda değilsiniz. Hiçbir mecburiyetiniz yok. Sadece izleseniz yeter ve ilgilenebileceğini, fayda umacağını düşündüğünüz kişiler varsa onlarla paylaşabilirsiniz kuşkusuz. Bu bir program serisi olacak ve birkaç bölümü, bir bölüm yetmez çünkü birkaç bölümü bugünlerde son derece popüler olarak bilhassa sosyal medyada karşımıza çıkan narsistik kişilik bozukluğuna ayıracağız ama tek konumuz bu olmayacak. Başka başka konularda da tecrübelerimizi konuşturacağız bilahare ilerleyen zamanlarda. Ama başlangıç konumuz narsistik kişilik bozukluğu. Çok sık karşınıza çıkıyor olabilir bugünlerde, işte özellikle kişisel gelişim sayfalarında, psikoterapistlerin paylaşımlarında nedir bu narsistik kişilik bozukluğu diye merak edenleriniz olabilir. Bunun bir mağdurlar bölümü var ki çok kalabalık bir şekilde şu anda bana ulaşıyorlar. Onlar ayrı, onlar bizzat deneyimlediklerinden, yaşadıklarından yola çıkarak bir takım sonuçlara ulaşmış kişiler ama biz önce bir kavramı tanımlayalım. Bu bir kişilik bozukluğu. Psikolojik kuramcı Havelock Ellis ilk kez bahsetmiş 1898 yılında bu kavramı kullanmış. Ardından da psikanalistin babası olarak bilinen Sigmund Freud 1914'te bu konuya açık bir şekilde değindiği bir makale yayınlamış ve arkası da gelmiş zaten. Yani bu yeni bir kavram değil aslında. Mitolojiye baktığımızda burada da bir yeri olduğunu görüyoruz ama gerçekten bu kişilik bozukluğu tipinin yanında çok romantik kalan bir ifade biçimi diyeyim size ya da inanış biçimi. İşte Narkisos bir avcıdır. Suda kendi yansımasını görür, özet geçiyorum. Kendi güzelliğine hayran olur ve kendi güzelliğine aşık bir şekilde ölür. Çünkü ulaşamayacaktır kendisine. Sudaki yansıması var olan bir şey değildir aslında. Ona hiçbir zaman ulaşamayacağı için aslında kendine duyduğu aşkın acısıyla ölür gibi bir niteleme yapabiliriz. Onun öldüğü yerde de işte nergis çiçekleri çıkar ve böyle bir romantik anlatımı var. Ama bu kişilik bozukluğunun etrafa yansımaları ve hayata yansımaları yanında gerçekten çok romantik ve masum kalıyor. Herhalde bunu bizzat deneyimleyenler de onaylayacaktır benim bu fikrimi. Şimdi Narsistik kişilik bozukluğu nasıl anlaşılır? En çok bana insanların sorduğu bu. Çünkü bunun kökenine de birazdan değineceğiz. Ama en çok hani karşımıza çıkan insanların narsistik olup olmadıklarını nasıl anlayabiliriz? Uzmanlara sorulan sorular da en çok bu yönde. Şimdi birincisi, başarılarını, yeteneklerini ve geçmişteki hayatlarını, yani hayat tecrübelerini, hayat hikayelerini çok yücelterek, çok abartarak, çok detaylandırarak, böyle süsleyip püsleyerek çok uzun bir şekilde anlatırlar genel olarak. Öyle ki bazen dinlemekten sıkılabilirsiniz. Yani bu ben odaklı hikayeyi. İşte ben şuradayken, ben bilmem nerede çalışırken, ben işte evliyken falan gibi ya da ben işte yurt dışında şuradayken hayatının çeşitli dönemlerindeki işte başarılarını, yeteneklerini çok abartarak yansıtma eğilimleri vardır ve bunları çok uzun anlatırlar. Sıkılabilirsiniz dinlerken. Sürekli bir onay alma duygusu içindedirler. Eğer dinlerken böyle onaylarsınız başınızla, "Aa, tabii canım" falan yaparsanız bu çok hoşlarına gidecektir. Çünkü aslında sadece etraflarından onay almak için yaşıyorlar bile diyebiliriz. Ne yazık ki böyle. Kendilerine gösterilmesini istedikleri ve bekledikleri saygıyı en yakınındakilere genellikle göstermezler. Yani bu daha ziyade aile bireyleri ve aynı evin içinde yaşadıkları insanlar oluyor. Çünkü narsistik kişilik bozukluğundan muzdarip olan kişiler dışarıya kendi küçük ev birimlerinde, kendi özel birimlerinde davrandığı gibi katiyen davranmazlar. Çok farklı bir davranış biçimleri vardır. Daima çok iyiyi, çok ideali, çok terbiyeliyi, çok uslu edepliyi oynarlar ve bunun temelinde de tabii onay alma duygusu vardır. Ama en yakınlarındaki maalesef işte çocukları, eşleri, sevgilileri, anneleri, babaları, bazen belki iş arkadaşları bu saygıdan genellikle nasiplenmezler. Bu bir zihinsel bir yarık olarak düşünebiliriz bunu ve kökleri tabii ki çocukluk dönemine dayanıyor. Şimdi bazı notlarım var. 2 aydır bu konu üzerinde çalışıyorum. Narsistik kişilik bozukluğu mağdurları bana ulaşıyorlar. Bu konuda uzman olan psikologlarla, psikoterapistlerle görüşüyorum ve hep bu doğrultuda aktaracağım size söyleyeceklerimi. Çünkü ben bu konu uzmanı olan biri değilim. Sadece bir gözlemciyim. Hem kendi yaşadıklarımdan hem de başka insanların bana ulaşıp aktardıklarından yola çıkıyorum. Fakat bu konuda yazılmış o kadar çok şey var ki, kitaplar var, makaleler var, işte YouTube'da dünya kadar video var, Instagram'da aynı şekilde. Facebook ya da Twitter kullanmadığım için bilmiyorum, eminim oralarda da öyledir. Yani ortalık bir kaynıyor bu narsizm mevzuyla. Evvela kabul etmemiz gereken şey şu ki bu yeni bir kavram değil. Çok eskilere dayanan bir kavram. Şimdi yeniden böyle bir gündeme gelme mevzu var. Bunda da sanıyorum hani insanların yaşadıklarını tanımlamaları üzerine olan bir şey bu. Tanımladıkça bu kavram yayılıyor aslında. Hiç de yeni bir şey değil. Birdenbire narsistler ortaya çıkmış değiller. Bir de narsistleri anlamanın en garantili yollarından biri, bunu tabii cart diye hemen yapamazsınız ama eleştirmeye çalışın. Böyle küçük bir şeyden dolayı bir eleştiri getirin. Mimiklerinde, yüzünde ve kimyasındaki değişikliği eminim fark edeceksinizdir. Çok da iyi oyunculardır, Oscar'lık oyunculardır bu arada ama kendilerini ele veren bir takım noktalar da var tabii ki. Eleştirilmeye asla gelemezler narsistler. Hani eleştiriyi kabul ediyorlarsa da emin olun bunun arkasında da bir başka hesap, bir başka plan muhakkak vardır ve onun yanına bir çentik atarlar, yani o eleştiren kişinin yanına bir çentik atarlar ileride hesaplaşmak üzere. Yapıcı veya değil, eleştirinin hemen hemen hiçbir türüne tahammülleri, toleransları yoktur narsistik kişilik bozukluğu olan kişilerin. Ve sık sık tekrarlayacağım, bu videolar serisinde sık sık tekrarlayacağım bazı şeyler var ki iyice bunun farkına varın. Patolojik yalancılardır narsistler. Ve bu yalanları muhakkak bir şekilde yakalarsınız. Yani bir atlarsınız, iki atlarsınız, üçüncü de yakalanır. Muhakkak yakalanır. Patolojik yalancılardır. Bakın hani herkes yalan söyler. İnsan olan herkesin hayatında küçüklü büyüklü yalan söylediği zamanlar o olabilir. Ve bu anormal karşılanabilecek bir durum da değildir. Ama narsistler patolojik yalancılardır. Yani hayatlarını yalan kavramı üzerine kurmuşlardır diyebiliriz. Bu da onları fark etmekte, algılamakta çok önemli etkenlerden bir diğeridir. Öyle ki o kadar çok yalan söylerler, Ki artık kendi yalanlarını ve kime ne yalan söylediklerini şaşırdıkları bir dönem gelebilir ve birbirine karıştırırlar. Siz ama sen onu şöyle söylemiştin bana şu zaman dediğinizde de hayır ben öyle söylemedim, sen yanlış hatırlıyorsun. Kesinlikle ben öyle bir şey söylemedim diyerek sizi kendi aklınızla ya ben bunu duyduğumdan eminim ama yani böyle demişti falan, sizi kendi aklınızla bir çatışmaya sokacak bir pişkinlikle de karşılayabilirler bunu. Ha, birebir yalanını yakaladığınızda neler olacağını onları daha sonraki bölümlerde aktarmayı düşünüyorum. Şimdi bu insanlar çocukluktan gelen bir takım kalıplar, yarılmalar yaşıyorlar demiştim. Zihinsel bir yarık var kafalarında ve bunu kapatabilmek için uğraşıyorlar aslında. Yani bütün hayatları o yarığın, o fay kırığının parçalarını bir araya getirebilmek için, yakalarını bir araya getirebilmek için uğraşılıyor. Bunun da şimdi gizli narsistik kişilik bozukluğuna özellikle değineceğim. Çünkü ben gözledim bunu kendi hayatımda da. Anne ve baba tarafından onaylanma, uygun düzeyde yüceltilme ve özgüven desteklenmesi gibi konularda bakın ya eksik ya da fazla oluyor. Yani diyelim geç zamanda edinilmiş ve tedaviler sonucu edinilmiş bir tek çocuk. Bizim toplumumuzda tabii ataerkil kurallar da geçerli olduğundan erkek olduğunda bu daha yoğunlukla ortaya çıkacaktır. İşte ya görmezden gelinen, adam yerine konmayan, yetenekleri, işte yapabildikleri, kişiliği, şusu busu çok da önemsenmeyen, yani bakım verenleri tarafından çok bir ilgiyle, tasdikle, onaylanmadan, desteklenmeden yahut da tam tersi çok büyütülmüş bir koruma alanı, bir koruma kalkanı içerisinde büyütülmüş çocuklarda bunun ortaya çıktığı uzmanlar tarafından söyleniyor. Ve şöyle bir şey var, gizli narsistik kişilik bozukluğunda öyle kendini beğenmişlik, hani böyle bir çok böyle ortaya atlama falan gibi durumlar olmuyor. Tam tersi biraz geride duruyorlar. Çünkü temelde bir değersizlik ve Bir yetersizlik algısı var ve bunun ortaya çıkmasından korkuyorlar aslında. Hani bir şekilde bir yerde bir falso verilirse bu ortaya çıkar diye böyle baştan biraz uzakta ve çekinik duruyorlar ve aşikar narsistik kişilik bozukluklarına göre gizli narsistik kişilik bozuklukları çok daha tehlikeli olarak görünüyor. Çünkü sezilmesi, anlaşılması son derece zor oluyor. Çok uzun zaman alıyor etraflarındaki insanların bunu anlayabilmeleri ve de aslında daha yıkıcı sonuçları oluyor. Tabii bunu insanlar anladığı zaman işte eşleri, sevgilileri, çalışma arkadaşları, çocukları vesaire aile içerisinde bu anlaşıldığı zaman sonuçları daha da yıkıcı oluyor. Şimdi duygularına diğer narsistik vakalara göre daha iyi temas edebiliyor bu örtülüler, gizliler. Ama başka birey ya da grupların gölgesine sığınarak onların mükemmelliklerinden pay almak hedefleri aslında bu. Yani duygulara temas edebiliyorlar evet, fakat gene de tek başına bir şekilde kendi öznel varlıklarıyla, kendi birikimleriyle, kendi yetenekleriyle tek başına olabilecek cesaretleri olmuyor. Bu nedenle işte çeşitli sivil toplum kuruluşları, oluşumlar, insanların bir araya geldiği, çeşitli görüşlerdeki, farklı görüşlerdeki insanların bir araya geldiği, bir arada çalışmalar yürüttüğü gruplar gibi idealize ettiği, kafasında idealize ettiği, mükemmelleştirdiği grupların gölgelerine sığınarak onların bu mükemmelliklerinden pay almaya çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor ve tabii yeni yeni hedefler edinmeye çalışıyor. Şimdi utanç duyguları çok baskın aslında ama bunu ifade etmiyorlar. Pasifler yani aslında bakıldığında. Farklı görünümdeki tüm narsistik kişiliklerin ortak yönü ise yetersizlik, zayıflık, utanç ve aşağı olma duygusu ve korkusu. Birileri bunu tetiklediği zaman davranışlarıyla buna verdikleri tepkilerden narsistik kişilik bozukluğuna sahip oldukları zaten anlaşılıyor. Şimdi notlarıma tekrar bakıyorum. Mükemmelleştirdiği, idealize ettiği figür veya gruplara yakın olma, dahil olma uğraşı içinde görürsünüz örtülü narsistleri genellikle. Adeta O grupların, o fikrin, o oluşumun bir parçası olma gibi hissetme ihtiyacı vardır. Aslında hayat boyunca belki de hiç bunlara ilgi duyan biri olmamıştır. Fakat işte bir yere ait olma ve öyleymiş gibi görünme çabası içerisinde emek verirler, uğraşırlar. Bunun için çok yalan söylerler, kendilerini olmadıkları biri gibi gösterirler. Daha evvelki av senaryolarından edindikleri bilgileri, yaşam tecrübelerini ve daha evvel hayatlarına girmiş çıkmış insanların kullandıkları tabirleri, onların felsefesinin ürettiği bazı şeyleri kendilerininmiş gibi kullanırlar. Yani ben hep derim ki der mesela, arkasından bir başkasına ait olan bir sözü söyler. Onun daha evvel tanımış olduğu birinin hep söylerim zaten der. O sözün ışıltısını, o cümlenin ışıltısını kendisine mal eder ve bunun altında o grubun parçası gibi hissetme ihtiyacı ve asla aşağılanmama, yani hep böyle yüksekte durma, bir yere dahil olarak kendini değerli görme ve tabii temelinde yatan hiç değişmiyor maalesef. Çok derin bir utanç, bir aşağılanma korkusu, bir eksiklik, bir yarık var. Yani o yarık bir türlü dolmuyor, ne yaparsa yapsın dolmuyor. Bir başka veri, terapiste gitmek. Şimdi yaptığım araştırmalar sonucunda terapiste gitmek, tedavi olmaya çalışmak ve terapistle işbirliği yapmak gizli ya da açık hiçbir narsistin önceliği olmuyor. Terapiste gidebiliyorlar, işte bir takım tedavi yöntemlerini kabul etmiş gibi görünüyorlar. Hani etraflarından çünkü bir süre sonra geliyor bu, yani bir sorun var, ben bu sorunu gözlüyorum, bunu nasıl çözebiliriz dendiği zaman terapiste gitmeyi özellikle gizli narsistler bir şekilde kabul etmiş gibi görünüyor. Ama ne kendileri bir araştırma yapıp uygun doktor bulurlar, uygun terapi bulurlar, ne de bunun için özel gayret sarf ederler. Ancak bir başka çıkış noktası olmadığını hissettiklerinde, mevcutta bulundukları yerde devamlılıklarını sağlayabilmenin başka bir yolu kalmamışsa siz bulursunuz, siz araştırırsınız, bak şurası uygunmuş dersiniz, gider ama asla terapistiyle işbirliği yapmaz. Üstelik siz bulmuş iseniz, hani siz araştırıp bulmuş iseniz ki yakın çevrenizden insanlar vardır, tavsiyeler vardır. İşte o zaman yandı gülüm keten helva, çünkü zaten sonuç almak istemediği, inanmadığı bir tedavi biçiminden tabii ki sonuç çıkmayacaktır. İlaç verilirse bunları kullanmayacaktır yahut kullanıyormuş gibi yapıp içmeyecektir. Dolayısıyla terapistle de işbirliği yapmayacağı için, içten bir işbirliği yapmayacağı için şöyle söyleyecektir size: sen buldun, ben de gittim, Ama hiçbir sonuç alınmadı. Bunlar uydurma şeyler. Bunu bir narsistin ağzından çok rahatlıkla duyabilirsiniz ve eminim hayatınızın bir bölümünde bunu tecrübe etmiş de olabilirsiniz. Şimdi narsistler etraflarındaki insanları duygusal yaralarına bant olarak kullanma eğilimindedirler ve maddi dayanak olarak, çünkü ekonomik suistimal de narsistler arasında son derece yaygındır. Dağılmış hayatlarını toparlayabilecek insanlara yanaşırlar. İnsanlara ve gruplara yanaşırlar. Hayatları darmadağındır çünkü. Yaşlarıyla, cinsiyetleriyle, konumlarıyla bağdaşmayacak şekilde bir başarısızlık öyküsü olarak görünür hayatları. İşte hangi işe el atsalar olmamıştır, nereyi tutsalar ellerinde kalmıştır. Anlattıkları hep budur. Müthiş bir şanssızlık, müthiş bir mağduriyet, işte hayatın adil davranmaması, işte nereye el atsa oranın kuruması, şanssızlıklar, talihsizlikler, bütün olumsuzluklar bu insanların yazık hayatlarında <laughs> sıralanmıştır adeta. Birey olma bilinci çok eksiktir zaten ve bunu anlarsınız, bir şekilde anlarsınız. Anlamanız için zaman gerekir. Sorumluluk almaktan kaçınırlar. Ortak hayata ilişkin sorumluluk almaktan da kaçınır. Ancak kendi istedikleri, kendi hoşlarına giden konularda sorumluluk alabilirler. Onun dışında maddi sorumluluk, mesela maddi sorumluluk konusunda narsistlerin paralarını paylaşma, gelirlerini paylaşma alışkanlıkları, böyle bir durumları yoktur. Ancak mecbur olduklarında, başka bir çare kalmadığında paylaşırlar ve bunu da çok fazla dillendirirler, söylerler, başa kakarlar. Yani paralarının olmadığını, zaten olmayan bir şeyi nasıl paylaşacağını falan söylerler size ama hayatının belli evrelerinde bakarsınız ki çok rahat parayı harcayabildiği zamanlar da vardır. Ama narsist genellikle kendi parasını çok kolaylıkla harcamaz. <laughs> Başkalarının paralarını, kaynaklarının paralarını harcama konusundaysa son derece cömerttir. Bu da yine bir sizin için bir veri olabilir. Yaşayanlar zaten biliyordur eminim. Kimlere yanaşıyorlar peki? En çok sorulan sorulardan biri bu. Duygusal zekası yüksek, başkalarının acı ve yoksunluklarına fazlaca duyarlı, sosyal becerileri gelişmiş, muhtemelen kendilerinden farklı bir sosyokültürel yapı içerisinde bulunan şöhretli insanlar olabilir, kısmi şöhretli insanlar olabilir, işlerinde çok başarılı insanlar olabilir, idealize ettikleri. Ben bunun etrafından, parasından, hayatından, çevresinden ve daha birçok şeyinden uzun vadede faydalanabilirim diye düşündükleri insanları yengeç sepetine atarlar. Yengeç sepeti bir metafor burada ve narsistler hiçbir zaman sadık değildirler. Bunu kabul etmek biraz zor gelebilir ama emin olun ki sizinle yürüttüğü ilişki, iş ilişkisi olabilir, başka işte ikili ilişki olabilir. Herhangi bir ilişki içerisinde muhakkak sizin muadiliniz olarak yedekte tutulan bir kişi de değil, birçok kişi vardır. Narsist erkekse eğer, emin olun ki bir sürü kadın yedekte bekletilmektedir ve bu kadınlar da bu yengeç sepetinin içerisine belli vasıfları dolayısıyla atılmış insanlardır zaten. Yani böyle başarısız, perişan, işte sönük tipler değil, kendilerinden daha yukarıda gördükleri ve uzun vadede onun çevresinden, network'ünden faydalanabilecekleri insanları özellikle seçerler. Duygusal zekaları yüksek olan insanlar ve işte etraflarına çeşitli şekillerde düşünmeden, kendi benlik kaygıları olmadan adanmış bir şekilde yardım eden insanlarsa birinci sıradadır empatlar. Kabul etmek zorundayız bunu. Bazı kavramlarla da ciddi ciddi hesaplaşacağız bu süreç içerisinde ki anlayabilelim, kavramsal olarak anlayabilelim. Dediğim gibi bazı şeyleri tekrar tekrar söyleyeceğim ki iyice akılda kalsın. Çok da uzatmadan bölümleri böyle 25'er dakikalık falan sürelerle yapmayı planlıyorum. Burada narsizmi tanımış olalım. Akabinde hayatımıza yansımalarını zaten konuşacağız ama narsistler hayatınıza belli bir proje dahilinde girerler. Bu onların projesidir kuşkusuz. Tabii ki siz bunu önceden sezemezsiniz, anlayamazsınız. Sosyal medya narsistlerin çok bol rastlandığı, bol verimli bir avlanma alanıdır, bir avlaktır ve genellikle oralardan işte paylaştığı fotoğraflardan, yaşam tarzından, mesleğinden, fiziksel görünümünden, arkadaşlarından, yaptığı seyahatlerden, yaşamından kesitler görebildiği insanları bir şekilde yengeç sepetine tek tek atar ve onlarla iletişime geçmeye başlar.
Bugünlük bu kadar olsun. Lütfen yorumlarınızla, fikirlerinizle destek olunuz. Ve yalnız olmadığınızı bilmenizi çok çok önemsiyorum. Yalnız değilsiniz. Sizin yaşadıklarınızı yaşayan bir sürü insan var. Ve kendinizi bu anlamda koparılmış, aşağılanmış, değersizleştirilmiş ve yalnız hissetmemeniz için bu seriyi yapıyorum ve bunu çok önemsiyorum. Yeniden görüşmek üzere. Ben Handan Demiralp. Hoşça kalın.